Herkese merhaba. Bu videoda çok kısaca böyle negatif enerjilerden nasıl korunabiliriz ondan bahsetmek istiyorum. Ama daha doğrusu farkındalık kazanabilmek adına bazı püf noktalarına değineceğim sizler için. Çünkü nedense hani çoğu zaman etrafımızdaki negatif enerjilerden korunabilmek adına daha ziyade gözümüzü, algımızı dışarıya çok fazla yönlendiriyoruz. Ama belki önce içten başlamak lazım, yani kendimizden. Şu öncelikle kendimize yani bakalım. Bir böyle bir yaşamımıza bakalım ama bireysel yaşamımıza. Hayatımda benim neler var? Daha böyle küçüğe indirgeyelim. Hani biraz daha net bakabilmek adına yaşamımıza daha doğrusu. Güne indirgeyelim kısacası. Gün içinde ben neler yapıyorum? Nasıl vakit geçiyorum? yirmi dört saatimi nasıl değerlendiriyorum? Çünkü çoğu zaman bize verilen zamanı etkili bir şekilde geçirmediğimiz zaman da hemen negatif enerjinin tuzağına düşebiliyoruz. O nedenle ilk sormamız gereken hususlardan, daha doğrusu ilk bakmamız gereken yerlerden bir tanesi de bana kalırsa budur. Ben günümü etkili bir şekilde, bana sunulan ömrü efektif bir şekilde kullanabiliyor muyum? Belki ilk buna bakmamız lazım. Sonra yavaş yavaş bir derinliklerimize inmemiz lazım. En derinlerimde, daha doğrusu ben andayken nasıl hissediyorum? Hiçbir şey yapmazken, yani andayken, işimi gücümü de yaparken olabilir. Şimdi oraya odağımız başka alanda ama bir şöyle bir döndürüp andayken ben nasıl hissediyorum? Huzursuz muyum, endişeli miyim sürekli, mutsuz muyum, depresif miyim? Yoksa gayet huzurlu, gayet böyle mutlu, neşeli, keyifli mi hissediyorum? Buna da bir bakmak lazım. Çünkü genellikle sürekli anlamda dış etkenlere bağlı negatif enerjilerden şikayet ediyorsak bizimle ilişkili birçok noktayı da keşfedeceğizdir. Eğer kendimize karşı dürüst olabilirsek, özellikle de kendi içimizdeki hissiyatımız mütemadiyen sürekli olarak daha doğrusu büyük ihtimalle negatif frekanslarda dolanıyordur. Yani korku, endişe, huzursuzluk, böyle mutsuzluk hisleri altındayızdır belki de. Pek tabii başka duygu, his durumları da sayılabilir bu şeye baktığımız zaman, bu noktaya baktığımız zaman. Bir de şunu da sormak lazım. Yani ben bu his durumunu, bu duygu durumunu nereden edindim? Biraz bu ata karmalarına, geçmişe, anne babamızla olan ilişkimize, küçüklüğümüze, onların ailesiyle olan ilişkilerine de bakmak, belki bu alanları iyice araştırmak lazım. Nereden bunu edindiğimizi bulabilmek adına ya da hangi anda kendi yaşamımızda belki X bir an gelişti. Büyük ihtimal genellikle çocukluk zamanlarına da bağlı olabiliyor. O anda belki bu negatif duygu durumunu benimsedim. Çünkü çoğu zaman bir de öyle bir insanın konfor alanı haline gelir ki o negatif duygu durumu, onu bazen biz kendimizi değiştirmek istemeyiz. Her ne kadar dilimiz söylese dahi pozitif olsa, keşke her şey şöyle olsa, en derinde istemediğimiz için de bir şeyler değişmez. O hususa da bakmak fayda sağlayacaktır bizlere.
Bir de şunu da sormak. Hep deriz ya hani astrolojide de hani yaşam kontratımızdır deriz doğum haritamız. Ruhumun niyetinde olanı ben bu dünyada gerçekleştirmeye, gerçekleştiriyor muyum daha doğrusu? Ya da şöyle sorabiliriz. Ruhumun niyetinde olan bu dünyada gerçekleştirmek üzere imzaladığım kontratıma ben uyuyor muyum bu yaşamda? Aşmam gerekenleri, kendimi geliştirmem gereken alanları üzerine çalışıyor muyum daha doğrusu? Misyonumu gerçekleştiriyor muyum? Çünkü çoğu zaman misyonumuzu gerçekleştiriyor olmadığımız için de daha ziyade negatif enerjileri kendimize çekeriz. Yani böyle biraz karışık anlattım belki ama kendimize dönmek ilk yapmamız gereken şeylerden biri. Yani bir yeri böyle adaçayıyla tütütmeden önce işte vesaire yapmadan önce, evet onlar da belki iyi gelecektir sizlere, o ayrı bir şey ama ilk bir kendi derin kazımızı yapmamız gerekir. Bir aynayı gerçekten kendimize döndürebilmemiz ve iyice bakıp görebilmemiz lazımdır. Bundan kaçarsak hiçbir yere varamayız. Onu da dürüst bir şekilde sizlere söylüyorum. Bir de çevreye de bakacağız tabii ki. Kimleri ben etrafımda topluyorum? Kimlerle vakit geçiriyorum? Çünkü onlarla rezone oluruz günün sonunda. Vakit geçirdiğim kişilerin ruh halleri nasıl? Bana iyi geliyorlar mı? Onlarla görüştükten sonra enerjime enerji katıyorlar mı? Aynı şekilde ben de tabii ki onlara. Yoksa daha ziyade böyle daha tam tersine bir an önce görüşmemiz bitsin niyetinde miyim onlarla birlikteyken, onlarla görüştükten sonra evinize diyelim döndüğünüzde enerjinizi aşağıda mı hissediyorsunuz? Bunlara da iyice bakın ve sınır çizmeyi öğrenmek lazım. Kim olursa olsun çevremizde bizim enerjimize iyi, alanımıza iyi gelmeyen kişilerle görüşmeyi azaltmak, belki bitirmek de gerekebilir. Bunları yaptığımız zaman zaten otantik olabiliriz. Kendimizle ilk önce buluşacağız. Sonra da bu temizliği, arınmayı yaptıktan sonra gerçek bizi daha doğrusu yaşayabiliriz, özgün olabiliriz. Dolayısıyla artık o sorgu sualde çok kalmaz. Pek tabii bunları yap, yaptıktan sonra da insan hani bedenine bakmak gibi bir gün sağlıklı beslenip ertesi gün sağlıksız beslenmek hani şey değil, bizi hedefimize ulaştırmaz günün sonunda. Her gün sağlığımıza, hani beden sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Bir gün uyuyup bir gün uyumamak nasıl iyi gelmeyecektir. Her gün belli bir uyku düzenimiz olmalıdır deriz. Beden sağlığı için, ruh sağlığı için de aynı şey geçerli. Belki size uygun enerji şifa çalışmalarıyla ilgilenebilirsiniz. Şifa terapilerine katılabilirsiniz. Ruhunuza iyi gelen meditasyonlar, dua, ne iyi geliyorsa artık onları da pek tabii ki günlük rutinimizde bulunduracağız bu derin kazıları yaparken ki bir güzel hani daha ziyade pozitif alanda yaşayabilelim. Böyle ana hatlarıyla minicik bir video paylaşmak istedim sizlerle. Umarım katkısı bol olur. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, bolca böyle huzurla kalın ve pozitif enerjide kalın. Hoşça kalın.